Hadi bakalım yavaştan başlıyoruz. Oğlum ne büyük motorlar geldi var ya. Şuna bak, CBR 650'ler, 1290 Duke falan var, 1390 Super Duke falan var. Çok sağlam motorlar var. Ay maşallah. Aşkım dur şuradan bineyim ben. Katılsana bir tanesine, arkadan geleceğim ben.
Davut abi.
Ne yapıyorsun lan? Hoş geldin.
Her zamanki gibi.
Ha?
Her zamanki gibi mekandayız.
<laughs> İyi yaptın.
Bunlardan ayrı mı takılıyorsun sen?
Ya beraberiz de gitti baksana. Tam istediğim motor.
Abinin ağzında sigara amına koyayım, ağzındaki motora bak. <laughs> Yok mu?
Kankan daha gelmedi.
Gelmedi daha. Ceza mı yedi acaba? <laughs>
<laughs> Bir şey geliyor. Arkadan bir şey geliyor ama.
Gel bakayım.
Aa, eldivenin bağcığı çözülmüş. Ülkemizin, bayrağımızın yanında olduğumuzun göstergesi olsun diye böyle bir organizasyon yapıldı. Çok da güzel oldu gerçekten. Şuna bak ya. Çok güzel motor. Allah herkese nasip etsin inşallah, bana da. Görüyor musun? Kebap ya, kebap.
Kamera açık mı Davut abi?
Açık. Tek çek tekeri şimdi.
Arkada televizyon var olmasa.
Yapma yapma, şaka yapıyorum oğlum. <laughs> Hemen ciddiye alıyor ya.
Ben yapmayayım.
He?
Çok gaz vermeyin.
<laughs> O ne lan öyle? Nasıl bir motor bu ya? Çinliler seviyor böyle şeyleri. Yo işte Çinli gibi değil ha. He. <laughs> Oğlum ne güzel motorlar var lan. Vallahi var ya. Büyük motorlar var ya böyle kocaman. Aşırı güzel duruyor ama işte onu almak için fazla gencim. Racing sürmek için fazla yaşlıyım falan dermişim. Bir racing hayalim var aslında. Ama bakacağız. Oo, YZF R6. Eski kasa. Ey yavrum be. Şuna bak lan. Ananı satayım, bu ne? Eski kasa. Bayağı eski bu arada. 2012 falan herhalde. Tam bilmiyorum R6'ların şeyini ama kırlangıç değil. Oğlum. Oğlum satıp eski kasa R6 mı alsam lan? Oğlum çok iyi ya. Maşallah diyeyim de. Ara gaz verme reis, valla suratıma suratıma üfler o benim. <laughs> Çok fena kesicisi var ha. R6'nın çok fena kesicisi var lan. O ne öyle? Çok fena duruyor. Suratıma sıcak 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 hava geldi lan. Oğlum yüzüm ısındı anasını satayım. O nasıl egzoz öyle? Vallahi çok beğendim ha. Harbi çok beğendim. Çok fena lan. Oğlum bak R6 alırım ha.
<laughs> Arkandaydım ya ama bayağı bir arkandaydım. Sen fırladın gittin. Şş, aşkım. Bak bir bak. R6'yı gördün mü? Eski kasa 2010 model falan herhalde. Belki daha eski. Çok fena lan. R6 alalım mı? <laughs> Şaka şaka. Şimdi bir İstiklal Marşı okunacak. Sonra dağılacağız. Bak bak. Bak çocuk var şurada bak. <laughs> Gördün mü? O ne be öyle? Videoları paylaşacağım. Şimdi şu an değil.
Beni etiketle.
R6 falan geldi önüme. Çok fena ya. Aşırı fena. Eski kasa ha. 2008 falandır. 2010 falandır herhalde. Değişik bir kesici sesi. Kesicisiz mi o şimdi?
Kesici yok onda, karbüratörlü abi o. Enjeksiyon yok onda.
Oo lan ne biçim ses çıkarıyor öyle. Ya patlayana kadar gider o.
Patlayana kadar gidiyor. Şey karbüratör mez gibi düşün.
Ha.
Ay Allah'ın bayrağı takıldı.
Aa bu ne lan? Niken.
O zaman fotoğraf çekilirken motora kilitledi. <laughs>
Şuna bak.
Motor hiç tatlı durmuyor.
Yılan gibi duruyor bu arada. Lan nasıl bir şey bu? Bu şimdi iki motor mu oluyor? Bakımı iki katı mı bunun şimdi? <laughs>
Bunda 3 tane balata var.
Ne güzel bir şey lan bu. Çok değişik bir şey.
Ay.
Şuna bak. Çok değişik duruyor arkadaşlar. Kaçlık bu acaba? Niken GT. Bunu biliyorum ya. Vay anasını, çok değişik makina lan. Aşırı değişik. Dur değmeyelim bir şeye. Seç beğen al bir tane. Ben şu R6'yı istiyorum. Ya da Tracer 9 GT var burada Plus. Ya şu da olabilir, olabilir, olabilir. <laughs> Şu da olabilir bak. Çok güzel motor ha. Çok değişik duruyor lan. Önlerine de göz takmış abi. Bakalım. Sen motor mu oldun? Güzelmiş. Ha binemiyorum. Bununla viraja nasıl yatılır? Yatılır mı ya da? Ama yatıyorlarmış yani. Vallahi güzel ha. Vallahi Allah taşa tekerine taş değmesin. Güzel motor. Ha gidiyoruz mu oraya? Dur. Onu buraya sıkıştırabilir ama bu çok gevşek ya. Dur. Girecek mi onu? Bak buraya yap. Böyle de çıkar ya. Tamam.
Tamam, güzel. Arkadaşlar video bitti. Bu kadar. Geldik, İstiklal Marşımızı söyledik. Şimdi motorları çalıştırdık. Devam edeceğiz. Biz biraz dolaşacağız. Instagram'da paylaştığım story'de burada lastik mastik yaktılar. Instagram'a gidip, şimdi şuraya adresi bırakırım. Instagram'a gidip izleyebilirsiniz. Beni takip etmeyi unutmayın. Unutursanız neyse, hadi kolay gelsin.